Arduino IDE'yi nasıl kuracaksınız arkadaşlar, ondan bahsedeceğim. Arduino IDE'yi kurmak için Arduino IDE yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Asset al. Windows mu, Linux mu, macOS mu kullanacağınızı seçiyorsunuz. Ben Windows kuracağım. Buraya tıkladım. Burada bağış yapmak istiyor musunuz diyor. Bağış yaparak da kurabilirsiniz. Ben sadece download diyorum. Bağış yapmıyorum. Buraya e-mailinizi yazıp abone olabilirsiniz bültenine ve yeni haberlere. Ben sadece download diyorum. İndirdi. Doğrulanmamış dosyayı indir diyor. Şu an indiriyor arkadaşlar. Ben de Arduino IDE kurulu ama ben size göstermek için tekrar kurulumunu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Arduino IDE'mizin inmesine yaklaşık 8 saniye kaldı. 8 saniye sonra IDE'miz inmiş olacak ve kurulumunu gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bekliyoruz ve indi. İndikten sonra doğrulama yapıyor. Şu an doğrulamasını yaptı. Masa üstüne kopyaladım ve geldi. Şimdi buna tıklıyorum. Arduino IDE kurulumunu gerçekleştirmek için. Kabul ediyorum diyorum. Bu bilgisayarı kullan diyorum. İleri diyorum. Ve evet diyorum. Kabul ediyorum diyorum. Kullanacağı konum seçiyor. Kur diyorum. Ve IDE'm kuruluyor arkadaşlar. Benim IDE'mde daha önceden yazılmış kod olabilir. IDE'm kurulu olduğu için açıldığında. Ama normalde siz açtığınızda setup ve loop fonksiyonları olacak. Şu an kuruluyor IDE. Bekliyoruz kurulumunun tamamlanmasını. Normal Arduino'larda driver istemeyebilir. Ama klon Arduino'larda CH340 denilen bir driver var. Onun kurulumunu istiyor. Bu videodan sonra CH340 driver kurulumunu da sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Şu anda IDE'nin kurulum yapmasını bekliyoruz. Kurulumunun tamamlanmasına az kaldı. Sanıyorum tamamlandı. Hala bekliyoruz. Bu arada size söylemek istediğim klon Arduino ile normal Arduino arasında çok bir fark yok artık günümüz piyasasında. Boşu boşuna Arduino'nun orijinaline yüksek meblağlar vermeyin. Driver'ını kurarsınız. Herhangi bir sorun olursa arada CH340 driver'ı da güncelleniyor. Onu da güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazen istemeyebilir yani. IDE'yi çalıştır dedik. Şu an kurulum tamamlandı. IDE'yi çalıştırıyorum arkadaşlar. Şu sayfa açılıyor, Arduino IDE sayfası. Ben de muhtemelen daha önceden kalan kodlar olacak. Dediğim gibi. Şunu silebilirim artık. Erişime izin ver diyorum.
Olmadı. Ha, olmadı. Yüklü paketlere indiriyor şu anda, gerekli paketlere. Setup ve loop fonksiyonlarım gelmiş oldu. Kart seç dedi. Com uzantısı geldi. Şimdi ben Arduino'mu arkadaşlar bilgisayarıma takıyorum. Arduino'mu bilgisayarıma taktıktan sonra Arduino'mun USB'sini de takıyorum. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Şu anda USB takımı ile uğraşıyorum. USB'mi de taktım. Şu anda Arduino'ma güç geldi arkadaşlar. Arduino'ma güç geldi. Düzenle dedim. Dosya dedim. Şimdi şu an COM3 bakın çıktı. Arduino kartımı gördü. Şu anda COM3 çıktı. Bunu nereden görüyor arkadaşlar? Aygıt yöneticisine geliyorum. Bakın burada bağlantı noktalarında CH340 COM3 diye bir sürücü var. USB serial CS340 driver var. Benimkisi klon Arduino olduğu için bu şekilde kartımı görmüş oldu arkadaşlar.